Merhaba sevgili arkadaşlar. Üçüncü ünite püf noktalarıyla basınç konusuna hızlı bir giriş yapacağız. Biliyorum bazılarınızın korkuları, bazılarınızın kaygıları var. Nasıl gelecek bu basınç soruları? Sonuçta fizik temalı bir ünite olduğundan çok soru çözülmesi gerekiyordu. E bunu birazcık aksatanlar, bunu gerektiği gibi yapmayanlar için son zamanlarda birer kaygı oluşmuş olabilir. Şimdi biz bunları yenmek adına şöyle güzelce ufak ufak detaylarla bir başlayalım. Biliyorsunuz basınç konusunu bir katı basıncı, sıvı basıncı ve gaz basıncı olarak ayrı ayrı inceleyeceğiz. İlk olarak katıyla başlayalım. Katı bir cismin yüzeye yaptığı basınç ağırlık ile doğru, temas yüzeyinin alanıyla ters orantılıdır. Şimdi ne demek? Biz Pascal amcamızı gururlandırmak adına basıncın sembolünü P ile gösterdik. Katı basıncının formülü Pegasus benim için. Yani P eşittir G bölü S. G dediğimiz ağırlık, S dediğimiz ise temas yüzey alanıdır arkadaşlar. Yani ağırlık arttıkça bir aynı ayak numarasına sahip iki insanla bir sumo güreşçisinin yaptığı basınçla normal bir elli altmış kilogram kütleye sahip birinin e, uyguladığı basınç aynı olabilir mi? Elbette olamaz. Sumo güreşçimizin daha fazla bir basıncı vardır. Bakalım temas yüzey alanı. E, spor ayakkabıyla mı daha rahat yürüyoruz arkadaşlar? Yoksa topuklu ayakkabıyla mı? E, bildiğimiz gibi spor ayakkabısıyla. Niye? Çünkü bizim temas yüzey alanımız daha geniş olduğu için basınç daha az oluyor. Bu önemli bir detaydır. Sorularda illaki bunu kullanmanızı isterler arkadaşlar. E siz bunu aynı oranda arttırıp aynı oranda azaltırsanız da basınçta hiçbir değişim olmaz. Diyelim ki elimde bir pasta var. Ben bu pastayı dörde böldüm. Her bir dilimi G ağırlığında, her bir yüzey alanı S ağırlığındaysa normalde basıncı dört G bölü dört S'den bir P yapar. Ama bunun bir tanesini aldım diyelim. G bölü S'den bu da bir P yapar. Yani herhangi bir şeyde değişiklik olmaz. Katı cisimler için en önemli dikkat etmeniz gereken katılar kuvveti aynen iletir. Birçok sorunun püf noktasıdır. Ee, soru geldiğinde hızlı hızlı okuduğunuz için katılar basıncı aynen iletir diye bir şey görürseniz yanlış. Katılar kuvveti aynen iletir arkadaşlar. Bir pick-up kasası üzerinde buzdolabını şöyle gidiyor pick-up'ımız. Böyle yan yüzeye de yatırmış olalım. Bir de dik bir şekilde yatırmış olalım. Burada buzdolabının pick-up'ın zeminine yaptığı basınç değişir. Pick-up'ın arkadaşlar yere yaptığı basınç değişmez. Burada önemli olan işte bu cisimlerin nereye temas ettiği ve nerede nasıl basınçlar oluşturduğudur. Yani katılarda dikkat etmemiz gereken üç önemli, dört önemli hatta faktör budur. Gelelim sıvılara.
Sıvılar biliyorsunuz akışkan olmaları nedeniyle içinde bulundukları kaplara basınç uyguluyorlar. Sıvının derinliği, sıvının yoğunluğu, yani P sıvı dediğimiz şey nelere bağlı? Derinlik, yükseklikte karıştırmıyorsun ve yoğunluk. Hadi şifremiz buydu. Derinlik ile kabın yüksekliği birbirine karıştırılmamalıdır. Bir dalgıç düşünelim arkadaşlar. Dalgıcımız şöyle bir yere dalacak. Bu adam derinlere dalana kadar basınç artmaya devam edecek. Ama yatay yönüne giderse basınç değişmez. Yukarılara doğru tekrardan çıkarsa ise basınç azalır diyebiliriz. Genellikle zor kaynakların sorularında en çok bu geliyor. Şişirilmiş bir balon var. Suyun içine daldırıyoruz. E, balonun hacminde azalma, yani balonda küçülmeye neden olur. Niye? Çünkü derinlere inildikçe arkadaşlar sıvı basıncı balonu sıkıştırır ve hacminin de azalmasına neden olur. Peki sıvının az ya da çok olması sıvı derinliğini değiştirmedikçe sıvı basıncını etkiler mi? Hayır. Bunu nereden biliyoruz? Düzgün şekilde olmayan kaplardan biliyoruz. E, ikisinde de aynı derinlikteyse, ki birinde diğerinden daha fazla sıvı olduğunu biliyorum. İkisinde de sıvı basıncı eşittir. Yani değişmez. Peki e, bunu biliyoruz. Geni, ta, kabın şekline, genişliğine, taban alanına asla bağlı değil ve bileşik kaplarda da bunlardan faydalanarak oluşturuyoruz arkadaşlar. Ve bu su şebekeleri bileşik kap modeline göre çalışıyor. Yüksek yerlere deponu koyarsın ve yüksek yerlere su çıkmasını sağlarsın. E daha yüksekte bir yere su çıkar mı? Çıkmaz. Sen ne koyarsın oraya? Ek pompa koyarsın. Peki kapalı bir kap var. Burada bir sıvı var. Buraya uyguladığım basınç bu sıvının ve kabın içindeki her yöne aynen etmesine biz Pascal prensibi diyoruz. Örneklerini biliyorsun. Su cenderesi, dişçi koltuğu, hidrolik fren. Burada Pascal prensibinin anahtar kelimesi hidroliktir. Krikolar, itfaiye merdivenleri, presleme makineleri hepsini verip sana işte kaç tanesi sıvılarda Pascal prensibidir diye sorabilir. Hangileri değildir diye sorabilir. Ama dikkat, muhakkak sıvı veya gazla ilgili bir Pascal prensibi sorusu bekliyorum. Gelelim gaz basıncına arkadaşlar. Ee, gaz basıncı her yöne eşit iletir biliyorsunuz ki. Atmosferdeki hava molekülleri ağırlığından ve hareketinden dolayı cisimlere birer basınç uygulayacak ve bu atmosfer basıncı olarak ifade edilen etki deniz seviyesinden yukarılara gidildikçe azalacak. Hatta biz bununla ilgili şöyle bir yukarıya doğru bir dağ çizelim. Bunu nasıl ispatlıyorduk? Bu adam zaten sıfır metre ve sıfır santigrat derecede yaptığı için bu deneyi biz açık hava basıncında hatta P sıfır diye gösteriyoruz arkadaşlar. E ben burada bir balon şişiriyorum. Bu balon yukarılara gittikçe ne oluyor? Hacmi artıyor. Niye? Üzerine etki eden Atmosfer basıncı azalıyor. Sonra ne yapıyor? Yukarıya doğru gidildikçe büyüyor, büyüyor. Bum! Patlıyor. Gelelim on altıya. Genellikle arkadaşlar açık hava basıncının varlığıyla ilgili bize sorular gelebilir. Ee, bir tane yanmakta olan bir kabın içerisine kağıt atarsın. Hemen ağzını kapatırsın. Mesela bu damacana deneyidir. Kap büzüşür. Kabın içindeki kağıt yanarken niye büzüştüğünü anlayacağım şimdi. Gaz miktarı azalacak. E dış basınç ile açık hava basıncı arasındaki denge bozulacak ve kaptaki hava basıncı azaldığından açık hava basıncı kabı içeri doğru itecek. Yani daha büyük bir basınç olduğundan dolayı. Benim iç basıncım ve dış basıncım değişirse zaten bu tür olaylar gözlemlerim. Ben bile bir dağcı olsam tırmanırken burnum kanar. Ben bir uçağa bindim, yükseklere gidildikçe kulaklarım ağrır. Tamamının nedeni budur arkadaşlar. Dengenin bozulmasıdır. Bir plastik şişe veya poşeti vakumluyorum veya işte ne yapıyoruz? Kıyafetlerimizi kaldırıyoruz, yiyeceklerimizi kaldırıyoruz. İç basıncını azaltıyoruz. Vakumla içindeki havayı çektiğimiz için poşette büzülme oluyor. Çünkü açık hava basıncı daha büyük olduğundan dolayı. Ağzı kapalı bir demlik düşünelim. Demliğin normalde akışı zor oluyor ama kapağı açtığında su akışı öyle bir hızlanıyor ki. Çünkü açık hava basıncı ona etki ediyor ve bu etkinin de fazla olmasını sağlıyor. En çok günlük hayatta sizin de maruz kaldığınız pipetle meyve suyu örneğidir arkadaşlar. Pipetten havayı çekerek meyve suyunun olduğu kabın içindeki hava basıncını azalttın. E böylelikle açık hava basıncı meyve suyu kutusunu ne yaptı? Büzüştürdü ve pipetten yukarı doğru çıkmasını sağladı. Bu adam ne dedi bize? Ben dedi bir metrelik ucu açık cam çubuk aldım. Ben bunu ölçtüm ve deneyi daha yüksekte yapsaydım seviye daha az olurdu. Civa seviyesi de cam borunun çapına, şekline, özellikle civa kabının içerisindeki civa miktarına bağlı değildir. Çok detaylı bir bilgi gelir mi? Gelir. Vantuz askılarının düz yüzeylere yapışması, içine su bulunan delik bir pet şişeden su akarken pet şişenin kapağının kapatılması, delikten suyun akışının durması, yükseklere doğru çıkıldıkça burnun kanaması, ağzı açık metal kutu önce ısıtılıp sonra ağzı kapatıldığında içe doğru çökmesi. Hep açık hava basıncıdır. Arkadaşlar belki örneklerinden faydalanarak bu sene biliyorsunuz daha çok soru gelecek basınç konusundan. O yüzden bunların örneklerini iyi öğrenin, mantıklarını iyi öğrenin. Konunun zaten detaylı anlatımı benim kanalımda mevcut. Videolarımı muhakkak takip edin. Soru çözümlerini beraber çözün. Ne kadar çok soru, o kadar çok köfte demektir bu işlerde bildiğiniz gibi. Alfenit L G S olarak benim yapabileceğim püf noktalarla genel tekrarım budur.
Bu P D F'nin de Drive linkini ekliyorum. İndirerek çıktısını alıp sizler de üzerinde çalışabilirsiniz. Madde ve endüstri konusunun püf noktalarıyla görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi bakıyor. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.